Herkese merhaba. Bugün hani hepimizin hayatında olan ama belki de üzerinde hiç durup düşünmediğimiz bir fikri gelin birlikte masaya yatıralım. Charles Dickens'ın sorduğu o basit soru var ya, işte o sevgiye ve değere bakışımızı nasıl değiştirebilir bir bakalım mı?
İşte her şey bu soruyla başlıyor. Charles Dickens'ın bu sözü yani ilk bakışta çok basit görünüyor, değil mi? Ama acaba sadece bir hayvan sevgisi ifadesi mi yoksa altında çok daha, çok daha derin bir şeyler mi yatıyor? Bugünkü bütün yolculuğumuz işte tam da bu sorunun etrafında dönecek.
Peki ne dersiniz? Bu sadece bir hayvanseverin söylediği tatlı, şirin bir söz mü yoksa içinde insan ilişkilerine hatta değer algımıza dair belki de hep gözden kaçırdığımız derin bir gerçeği mi saklıyor? Gelin bu sorunun katmanlarını şöyle bir aralayalım bakalım.
Tamam, o zaman ilk iş olarak Dickens'ın bu zarif sorusunu alalım ve adeta bir yapboz gibi parçalarını ayıralım. Bakalım bu cümlenin katmanlarını tek tek açtığımızda karşımıza ne çıkacak hep birlikte görelim.
Şimdi bu cümlenin asıl gücü içinde sakladığı iki tane anahtar kelimede yatıyor aslında. Hediye ve kedi sevgisi. Yapacağımız şey şu. Önce bu iki kavramı ayrı ayrı ele alacağız, sonra da büyük resmi görmek için onları yeniden bir araya getireceğiz. Hazır mısınız? İlk durağımız hediye kelimesi. Hiç düşündünüz mü? Neden sevgi ya da bağlılık gibi kelimeler değil de özellikle hediye? Dickens'ın bu kelimeyi seçmesi bir tesadüf olabilir mi? Bence pek değil. Hadi bir an duralım ve düşünelim. Bir şeyi hediye yapan nedir aslında? Onu mesela bir maaştan, bir borçtan veya yapmak zorunda olduğumuz bir şeyden ayıran o sihirli fark ne olabilir? Sözlüklere baksak bize diyecek ki karşılıksız ve isteyerek verilen bir şey. Tamam, bu teknik olarak doğru. Ama hepimiz biliyoruz ki bir hediyenin asıl anlamı bu kuru tanımın çok ötesinde bir yerde.
Yani bir hediye sadece bir nesne değil, değil mi? Onun bir değeri var ve bu değer fiyat etiketinden gelmiyor. Karşılık beklemeden tamamen gönülden veriliyor. Bir zorunluluk değil ve belki de en önemlisi verenle alan arasında gözle görülmeyen bir bağ, bir köprü kuruyor. İşte Dickens'ın kelime seçimi tam da bu yüzden bu kadar zekice.
Peki, şimdi madalyonun diğer yüzüne geçelim. Bu bahsettiğimiz hediyenin kaynağına, yani bir kedinin sevgisine. Bu sevgiyi diğerlerinden bu kadar özel, bu kadar farklı kılan ne olabilir ki?
Şöyle bir düşünelim. Bazı sevgiler vardır. Adeta bir beklentiye cevaptır. Talep edilir, karşılıklı olması beklenir. Ama bir kedinin sevgisi o bambaşka bir şey. O bir beklentiye yanıt vermek için değil, tamamen kendi iradesiyle sunduğu bir armağan gibidir. Bir tepki değil, bir seçimdir.
Evet, kazanılmış. Çünkü bu sevgi size öyle altın tepside sunulmaz. Onu gerçekten kazanmanız gerekir. Güven vererek, sabır göstererek, onun kurallarını anlamaya çalışarak. Ve işte tam da bu emek onu paha biçilmez kılıyor.
Ve tabii ki bağımsız, şunu unutmayalım, bir kedi sizi memnun etmek için yaratılmamış, onun bir efendisi yok, dolayısıyla size sevgisini gösterdiği o an var ya, işte o an onun o eşsiz, o bağımsız ruhundan gelen yüzde yüz samimi bir karar.
Ve sessiz. Bu sevgi öyle büyük jestlerle, gürültülü ilanlarla gelmez. Sessiz bir mırlamada saklıdır. Soğuk bir günde yanınıza kıvrılmasında ya da bacağınıza şöyle bir usulca sürtünmesinde. Gösterişten çok uzak, saf ve filtresiz bir bağdır bu.
Tamam, şimdiye kadar ne yaptık? İki anahtar parçayı ayrı ayrı inceledik. Hediyenin o derin anlamını ve kedi sevgisinin eşsiz doğasını. Peki bu iki güçlü fikir bir araya geldiğinde ne oluyor? İşte şimdi Dickens'ın sorusunun tam kalbine inme zamanı.
Dickens'ın dehası aslında bu basit ama inanılmaz güçlü formülde yatıyor. Bir tarafa değerli ve karşılıksız olan hediye fikrini koyuyor, diğer tarafa da bağımsız ve ancak güvenle kazanılabilecek olan kedi sevgisini. Ve sonuç, bu ikisi birleşince ortaya paha biçilmez, eşi benzeri olmayan bir hazine çıkıyor.
İşte bakın, kilit nokta tam da o daha büyük kelimesinde. Dickens sadece ne kadar harika bir hediye demiyor, bir karşılaştırma yapıyor. Bu sevgiyi alıyor ve diğer tüm hediyelerin üzerine bambaşka bir yere koyuyor. Adeta bir hiyerarşinin en tepesine yerleştiriyor.
İşte bu hediyeyi daha büyük yapan şey tam olarak bu kombinasyonun kendisi. Bağımsız bir ruhun hiçbir zorunluluğu, hiçbir mecburiyeti yokken size sevgisini sunmayı seçmesi. Bu ne parayla satın alabileceğiniz ne de zorla elde edebileceğiniz tamamen saf ve gönüllü bir bağ.
Ve tüm bu analizin sonunda Dickens'ın o meşhur sorusu bir ayna gibi bize dönüyor. Artık bu soruyu kendimize sormanın zamanı geldi.
İşte o soru bir kez daha karşımızda. Ama artık bu sadece yedi kelimeden oluşan basit bir cümle değil, değil mi? Artık içinde değer, gönüllülük, bağımsızlık ve samimi bir bağ gibi ne kadar derin anlam katmanları taşıdığını biliyoruz.
Aslında Dickens'ın bize sorduğu bu soru, hepimiz için çok daha kişisel bir soruya dönüşüyor. Sizin hayatınızda karşılıksız verilen, bir zorunluluk olmayan, emekle kazanılan ve sizin için gerçekten paha biçilmez olan o en büyük hediye nedir? Kim bilir, belki de cevap hemen yanınızda mırlayan bir dosttadır. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.